Virajlarda arabanın hangi tekeri dönmez?
Hangi tekeri?
Yedek tekerleği. Can bedenden çıkmayınca ne olur?
Ne olur?
Diğer derslere geç kalır. Aşağı çevirince dolan, yukarı çevirince boşalan şey nedir?
Nedir?
Şapka. Çalındığı halde görülmeyen şey nedir?
Nedir?
Islık. Giresun neden ülkemizin en güçlü ilidir?
Neden?
Çünkü yanında ordu var. En çok alınan ve verilen şey nedir?
Nedir?
Hava. Başkasına verdiğimiz halde bizim tuttuğumuz şey nedir?
Nedir?
Söz. Kullandıkça gelişen şey nedir?
Nedir?
Beyin. Kurudukça daha çok ıslatılan şey nedir?
Nedir?
Havlu. Kırıldığı zaman kullanılabilen şey nedir?
Nedir?
Yumurta. Hangi kalemle yazı yazılmaz?
Hangi kalemle?
Kontrol kalemi. Denizaltının bir küçüğüne ne denir?
Ne denir?
Deniz 5.